Bizi anlamadığınızı düşünüyorum. O yüzden bir açıklık göstereceğim bir örnek vererekten. Siz füzyon diyorsunuz, biz soğan diyoruz, biz kira diyoruz. Önce bunu açıklık getireyim. Beşli çete konusunda arkadaşım benden önce söyledi. Biz bunu yargılayacak, bu ülkenin kaymak tabakasını emenleri ya da bundan faydalananları yargılayacak kişiyi Cumhurbaşkanı yapmak istiyoruz. Öncelikle bunu söyleyeyim. Soruma gelince de FETÖ'yü çok eleştirdiniz. FETÖ bizimle uğraşıyor dediniz. Aday gösterdiğiniz Fidel Okan, Manisa 1. Bölge Milletvekili adayınız. Özellikle 15 Temmuz sürecinde üzerine çok şaibe dönmüş birisi kendisi. Hatta FETÖ imamlarıyla bir minderde otururken fotoğrafları var. Fotoğrafları dilerseniz açabilirim. Baktım o da kendini ancak oraya AKP'liler de gelmişti. Bu bir ziyaretti diye savunmuş. FETÖ imamlarıyla işine, FETÖ bizimle uğraşıyor, karşıyız diyorsunuz. Bu durumu nasıl açıklıyorsunuz?
Birilerini yargılayacak Cumhurbaşkanı arıyorsan kusura bakma ama sen yargıdan, hukuktan nasibini almamışsın demektir. Benim kimseyi yargılamak gibi bir görevim yok. Bak tekrar söylüyorum. Ben PKK'dan nefret ediyorum. FETÖ'den nefret ediyorum. Ama PKK'lıları yargılamak gibi de bir görevim yok. FETÖ'den nefret ediyorum ama FETÖ'yü yargılamak gibi de bir görevim yok. Arkadaşlar bunu yargılayacak Cumhurbaşkanı istiyorum. Ya bunu demeyin. Siz diktatör istiyorsunuz.
Muharrem Bey, bir açıklık getirebilir miyim?
Hayır, getirme.
Ben bir genç olarak şunun farkındayım. Bugün biz böyle bir hayat yaşıyorsak, bugün biz sadece geçimimizi düşünüyorsak bu ülkenin kaymak tabakasını yiyenler yüzünden düşünüyoruz. Bunun farkındayım. farkında olduğum için soruyorum.
Bak güzel kardeşim, farkında olmadığım bir şey var. Yargının görevi ayrıdır, yürütmenin görevi ayrıdır. Ben bunu yargılayacağım dersem Erdoğan'ın yaptığını yaparım. Erdoğan bunu tutukla diyorlar, tutukluyor. Bunu serbest bırak diyorlar, serbest bırakıyor. Ben bunu yapmayacağım. Ne bunu tutukla diyeceğim, ne bunu serbest bırak diyeceğim. Ben Cumhurbaşkanı olarak eğer bu ihalede yolsuzluk varsa onu alacağım, inceleteceğim, yargıya havale edeceğim. Yargı verecek kararını.